Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kuzenlerle yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta birinci bölümümüz Minecraft Survival Games. Bir seri, yeni serimiz arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Bu videoda facecam olmayacak arkadaşlar. Birazdan İbrahim'e video çekeceğimiz için şu anda İbrahim'le konuşma açık. İbrahim konuşursa öldüreceğim onu. Oraya gittiğimde. Ee, arkadaşlar biz yakında İbrahim ile gideceğiz. Orada güzel P E S on altı videolar falan gelecek sizlere. V S İbrahim versus Umut kapışması. Ha, çekil şuradan. Heh. İbrahim versus Umut kapış kapışması gelecek iki üç bölüm. iki üç iki bölüm benim ya da üç üç bölüm benim kanalımda. üç bölümde İbrahim'in kanalında olacak. Ben aşağı İbrahim'in kanalını bırakacağım. Kanalın linkini bırakacağım. Kanalını bırakmayacağım. Nasıl bırakayım? Tövbe estağfurullah. Heh. Şimdi Minecraft Survival Games'te ne yapacağımı söyleyeyim. Facecam tam mı acaba? Neyse. Eğer tam değilse ben hallederim onu. Evet, biraz şöyle kaldırayım yine de. Dur, şuraya dik durayım. Arkadaşlar özür diliyorum, hemen bakmam lazım. Ha, ben facecam koymayacaktım lan bu videoya. Üf, ne diyorum ben ya? Saçma salak facecam nasıl diyorum ya? Allah'ım, Allah beni top etsin. Tövbe estağfurullah. Evet. Minecraft e, Survival Games'te neler olacağını anlatayım arkadaşlar size. E, lan shift. Hı. Arkadaşlar bu, bu bölümde, yani bu Survival Games serimizde e, keşifler yapacağız. Evler yapacağız. Güzel evler falan. Ben niye buraya kazıyorum? Ha? Ev falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta küçük bir ev yapacağız. Ondan sonra büyüyeceğiz tabii. Gelişeceğiz. Demir bulacağız. Diamond bulacağız. Gold bulacağız. Altın yani. Ee, başka ne bulabiliriz? Başka bulacak bir şey yok. Lapis. Lapis blok falan buluruz. Bir şeyler buluruz. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, zaman ilerledikçe tabii gelişeceğiz. Gelişince de tam çok gelişince de işler hiçbir şey kalmayınca tarla falan yapacağız. Hayvancılık falan yapacağız. Hayvancılık. Hayvancılık. Hayvancılık yapacağız. Ondan sonra da serimizi bitecek, bitireceğiz. Eğer hiçbir şey kalmadığında, elimizde hiçbir şey kalmadığında. Öl artık. Heh, öldü. Gel buraya. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Facebook'um açık kaldı, yine özür dilerim. Eee, çıkın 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 çıkın.
Düşüyordum, suya düşüyordum. Öleceğim. Ha. Çıkın. Öl artık. Çıkın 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 çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Evden çıkın çıkın çıkın. Evden çıkın. Evden çıkma çıkınlar. Evden çıkma çıkınlar. Lan öl geber artık. Ne bakın lan? Hı. Bir şey mi? Boom. Aa, öldüremedim. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Tavuk kovalamalı keyif. Tavuk kovalama konuşamam. Evet. İlk başta şuraya küçük bir ev yapalım şuraya. Böyle beşe beşlik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yedilik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Git. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Şu anda üstünü çevirelim. Lan kalk hadi yılbaşı. Geri sayım başladı. Kaya Giray şarkısı keyif. Lan kalk hadi yılbaşı. Geri sayım başladı. Lan, kalk... Lan ben ne diyorum ya? Ben arkadaşlar iki üç blok olsa yetecek bana. İnşallah Utku aramaz. Ararsa videonun içinde olmaz. Ama premium hesabı verecek arkadaşlar. O yüzden bayağıdır Utku'yla konuşma içerisindeyim. Hop. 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 Heh. Tamam. Bitirdik burayı. Şimdi üstünü yapacağız. Ya ben buraya nasıl çıkacağım geri ya? Ağlayacağım şimdi ya. Hı. Aa, tahta yaptım. Çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın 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 çıkın. Evden çıkın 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 çıkın. Ben niye saçmaladım bu kadar ya? Çok saçmaladım ben. Çok çok. Manyadım ben. Lan kalk hadi yılbaşı. Geri sayım başladı. Tamam abi vurmayın, sesim kötü biliyorum. Ben niye gidip tahta atıp duruyorum? on sekiz. Oh, pardon, ölüyorum. Geğirdim. Pardon. Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? O ışık sizden değil. O ışık yıldızları. Sesim çok kötü biliyorum.
Susar mısın?
<laughs> Oğlum korktum, Allah belanı kaldırsın senin. İbrahim seni öldüreceğim oğlum ben.
Arkadan <laughs> bohumu ya bohumu.
Bokumu ye.
Ah düştüm ya. Video çekerken susulur mu oğlum? Kapat mikrofonu oğlum. Kapat. Arkadan Facebook'tan ses geliyor. Facebook sus. Lan kırıl artık ya. Ay pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Ben niye şarkı söylüyorum Allah'ım manyadım ya. Arkadaşlar bu evi de bitirelim. Bugünlük bizden bu kadar olacak. Evi bitireceğiz. Öleceğiz. Sonra yeniden doğacağız. Sonra bir ışık göreceğiz. O ışığa doğru emin adımlarla yürüdükten sonra bize orada gel gel diye bağıran bir am- yaşlı aksakallı bir amca olacak. Ona doğru yürüyeceğiz ve vah, cennetteyiz. Cennetteyiz. Cennet keyif. Diri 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 diri. Dıp dıp. Şunu da kır. Hem bir crafting table yapalım. Uy. Ondan sonra kapı yapalım ve de bölümümüzü... Aa, ben niye gidip yarattım yapıyorum? Kapı nasıl yapılır lan? Kapı ne, ne zamandır Minecraft oynamıyorum. Kapı yapıldığını nasıl yapıldığını unuttum. Dur. Kapıyı nasıl yapıyorduk lan hakikaten? Şöyle miydi? He tamam hatırladım. Hatırladım. Ulan kalk hadi yılbaşı, geri sayım başladı. Şöyle değil miydi? Evet böyleydi. Ya üç tane yaptım ya. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Ben seni çok sevmiştim. Sen bana neden böyle yaptın? Evet arkadaşlar. İster dilerseniz bölümümüzü buralarda biraz sonlandıralım. İlk bölüm kısa olur. Bildiğiniz gibi. Çıkın. Çıkın. Çıkın öldüreceğim ben. Çıkın. Öldürdüm. Evet. Evet arkadaşlar dediğim gibi ilk bölüm kısa olur. İlk bölümün günahı olmaz. Ne diyorum ben ya? Salak salak konuşuyorum. Ya kırıl artık kırıl. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer keyif aldıysanız like tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazlasını gelmek istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Ve çok çok değişik bir yap, bir şey yapacağım ve videoyu bitireceğim. Allahu Ekber. Niye kırılmıyor? Evet. Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bir daha bir daha daha değil bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.